Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası, bir kardeşimize de arkadaşlar bin elli MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz dediğim gibi otuz Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber promosyon kodu hakkında efsane bilgiler vereceğim ve videomuzun sonunda da arkadaşlar ufak ufak top açımlarımızı yaparak videomuzu noktalandıracağız. O yüzden arkadaşlar lütfen e, videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar öncelikle promosyon kod nasıl alınır, promosyon kod ne işe yarar, zaten onunla alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu hazırlamıştık. İzlemeyenler için arkadaşlar hemen kabaca anlatmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar ekstralara geliyorsunuz. Buradan ayarlar, kullanıcı bilgileri, oyun yardımı, destek bölümü var. Destek bölümüne tıklayıp arkadaşlar sağ üstte iletişim ve S S bölümü var. Buradan arkadaşlar bir promosyon kodu girin yazısı var. Mavi bir şekilde zaten yazılmış arkadaşlar. Hemen şöyle aşağıda arkadaşlar. Şimdi bazı kardeşlerimiz yazmış ki yorumlar kısmında o site, o bildirim, o yazı bende yok. Nasıl getirebilirim veyahut da Konami'ye nasıl bir bildirim atabilirim? Şimdi arkadaşlar hepsini detaylı bir şekilde anlatacağız. O yüzden arkadaşlar lütfen dediğim gibi videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Promosyon kodu nerelerden alabiliriz? Hangi sitelerden alabiliriz? Nasıl ücretsiz bedava bir şekilde ikon, MyClub, G P, siyah top kazanabiliriz? Hepsini detaylı bir şekilde şimdi anlatacağım. Arkadaşlar dün efsane ötesi bir iki tane bilgilendirme videosu geldi. O videolarımızı da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. İlk videomuz arkadaşlar ee, yarın, yani bu daha doğrusu önümüzdeki hafta arkadaşlar pazartesi günü, yani yarın gelecek olan etkinlikler hakkında ve önümüzdeki hafta perşembe günü gelecek olan etkinlikler hakkında efsane ötesi bir bilgilendirme videosu hazırlamıştım ve yayınladım arkadaşlar. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar eFootball iki bin yirmi iki mobil hakkında bilgiler verdim ve eFootball iki bin yirmi iki ne zaman çıkacak ve arkadaşlar Konami eFootball iki bin yirmi iki mobil çıkarttığında, e, bizleri getirmiş olacağı Thank You Login giriş kampanyası hakkında bilgiler verdim. O videomuzda dediğim gibi izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar bir promosyon kodu girin. E, yazımıza tıkladığımızda neler söylüyor? Bonus öğe almak için geçerli bir promosyon kodu girin. Bir promosyon kodu girin yazıyor. Şimdi arkadaşlar biz buraya bir, e, promosyon kodunu girdiğimizde, e, bizlere artık hangi girdi kodu, e, girdiğimiz kod hangi ödül ise arkadaşlar o ödülü kazanmış oluyoruz ücretsiz bir şekilde bonus öğe olarak. Şimdi arkadaşlar bir promosyon kodu girin. E, yazısı sizlerin cihazınızda yoksa ne yapacaksınız? Hemen arkadaşlar Facecam'in altında olan soru formu kısmı var. Oraya tıklayacaksınız. Onayla diyeceksiniz. Buradan arkadaşlar Konami'ye bir bildirim göndereceksiniz. Oyunla ilgili bir sorununuz varsa lütfen öncelikle yardım ve ses bölümlerine göz atın. Bu sorununuzu daha hızlı çözüm, e, çözebilirsiniz. Bu durum veri aktarımı konusunda geniş bir S S bölümünün olduğundan dolayı özellikle e, veri aktarımı ile ilgili sorunlar için geçerlidir. Şu an için sadece İngilizce, Brezilya Portekizcesi, Korece ve Endonezya dillerinde yazılmış olan sorunlara, sorulara yanıt verebiliyoruz. Bakın burayı tekrardan okuyacağım. Şu an için sadece İngilizce, Brezilya Portekizcesi, Korece ve, e, Endonezya dillerinde yazılmış olan sorulara da yani bizlerin arkadaşlar göndermiş olması gereken dört dil var. Bu dört dilden arkadaşlar başka bir dilde, başka bir yazıda arkadaşlar, e, Konami'ye bildirim atarsanız Konami cevap, cevaplamayacakmış. Bunu göz önünde bulundurmayacakmış. Dilleri ise nelermiş? Tekrardan söylüyorum: İngilizce, Brezilya Portekizcesi, Korece ve Endonezya dillerinde yazmanız şartmış. Ben arkadaşlar İngilizce yazmanızı tavsiye ederim. Google Play'de görebiliyorsanız ülkeniz veya bölgenizde seçilmiş uygulama olarak resmi erişim izni veriliyor demektir diyor. Buraya geçelim. Şimdi arkadaşlar, e, Konami'ye tamam bir bildirim atacağız. Lakin nereden atacağız? Oyunla ilgili bir sorun var kısmı var yazılar mavi kısımda. Oradan arkadaşlar Konami'nin resmi sitesine yönlendirileceksiniz. Korkulacak bir şey yok. Zaten Konami'nin resmi uygulaması yani P E S iki bin yirmi bir mobilden arkadaşlar sizleri yönler-, yönlendirilen bir site. Ee, buradan arkadaşlar hesabınızla ilgili olarak gerekli bilgilerinizi gireceksiniz ve Konami'ye bir bildirim göndereceksiniz. Şöyle yazabilirsiniz. Tabii ki de bu benim görüşüm. Sizlerin görüşleriniz farklı olabilir. Kendi yazım metniniz farklı olabilir. Ee, bir promosyon girin etkinliğiniz e, her cihazda olduğu gibi benim cihazımda olmadı ve bu etkinliği tekrardan aktif hale veyahut da geldiyse veyahut da kapandıysa arkadaşlar bunu da belirtmeniz lazım. Tekrardan arkadaşlar aktif hale veyahut da, e, benim cihazımda da uygun hale getirmenizi rica ederim. Arz taleplerimizi lütfen dikkate alın diye de kendinize arkadaşlar.
E, not dipnot olarak belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir promosyon kodun girini, yani bir promosyon kodunu nereden alabiliriz? Arkadaşlar şu ana kadar e, Konami iki tane promosyon kod dağıttı. E, iki bin yirmi bir yılında dağıtıldı daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında dağıtılan promosyon kodlar nelerden dağıtıldı? Hangi sitelerden dağıtıldı? Arkadaşlar Konami'nin resmi Instagram sitesinden dağıtıldı bedava bir şekilde. Ve e, benim arkadaşlar tavsiyem hem Instagram, e, Twitter, YouTube gibi bu sayfalarını takip etmeniz şart arkadaşlar. Konami arkadaşlar resmi hesaplarından dağıtılıyor e, promosyon kodu. Ama arkadaşlar sınırlı sayıda da olabilir veyahut da herkese açık bir platform da olabilir. Bunu da belirtmek isterim promosyon kod hakkında. Ve şöyle baktığımızda da arkadaşlar e, Konami şu ana kadar dediğim gibi iki tane kod dağıttı. Şu ana kadar da Instagram'dan dağıttı. Yani Instagram'dan bir tık daha aktif olmanızı tercih ederim. Hemen şöyle geriye geldiğimizde, evet arkadaşlar bilmeyenler e, yorumlar kısmında belirttiği için bu videoyu çekme gereksinimini duydum. Hemen şöyle ufak ufak top açımlarımızı da açıp videomuzu noktalandıralım. Evet arkadaşlar hemen şöyle e, ücretsiz bir tane hakkımız varmış. Gerçekleştirelim bakalım kim gelecek. İkon bulsaydık zaten şaşardım. E, hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Zaten taktik falan denemiyorum. Bakalım siyah top mu gelecek? Siyah top bulduk. Güzel. Yani en azından gümüş top bulmadık. İkon bulamasak bile. Bu arada arkadaşlar yine dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, çekilişimiz arkadaşlar otuz Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Romario geldi, güzel, beğendiğim bir isim. Şöyle yirmi beş bin G P daha harcayalım. Arda arda da zaten Legends vermeyeceğini biliyordum ama bir şansımızı deneyelim dedim. Bayağıdır top açılım yapmıyorduk ya, özledim ben de. Yani en azından nasıl söyleyeyim, her videonun sonunda eskiden yapıyorduk. Eskiden dediğimde bundan bir sene önce falan herhalde. Bayağı bir süre geçti. Taktikli top açılımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Amenna, ama yani nasıl söyleyeyim, böyle eğlencesine top açılımı yapmıyorduk yani. Böyle hangi oyuncu gelirse eyvallah dediğimiz bir top açılımı gerçekleştirmiyorduk. Yani ikon geldi zannettim.
Haftaya Perşembe günü inşallah Drogba'yı da göreceğiz. Yani görmemizi çok bekliyorum. Ee, ki gelmesi de lazım. Manchester United'ın yanında Chelsea takımını görmeyi bekliyoruz. Hemen şöyle hızlıca bir top açılımı daha yapalım ve videomuzu noktalandıralım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlerin büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.